Gasmek Mutfağı'ndan merhaba, ben Bilgen Külekçi, aşçılık eğitmeniyim. Bugün sizlerle lazanya yapacağız. Üç aşamalı bir yemeğimiz var. Ee, lazanyayı hazır kullanabilirsiniz. Lazanyalarımı iki üç dakika kadar sıcak suda haşlayıp tekrar soğuk suya aldım ve hafif yumuşamasını sağladım. Şimdi e, beşamel sos yapacağız lazanyamızın arası için. Beşamel sos içinse iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ tencereme alıyorum. Ve iki yemek kaşığı tepeleme unumu ilave ediyorum. Unumun kokusu hafifçe çıkana kadar unumu kavuracağım. Renginin değişmemesine dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi unumuz kavruldu. Hemen ocaktan alıp içerisine iki su bardağı ocaktan alıyorum gördüğünüz gibi. Çünkü sütümü koyar koymaz alt tabakası koyulaşmasını istiyorum. Evet, unumla yağım kavruldu. Sütümü karışıma ilave ettim. Şimdi koyulaşana kadar pişireceğim. Ve birazcık da farklı bir baharat ekleyeceğim sosuma. Muskat, yani Hint cevizi rendesi ekliyorum çok az. Yaklaşık yarım çay kadar, kaşığı kadar. Sosumuz gördüğünüz gibi kaynadı ve kıvamını aldı. Ocaktan alıp şimdi kıymamızın yapımına geçiyoruz. Kıymalı harç için bir çay bardağı kadar sıvı yağım var ve çok az yağlı kıymam var. Kıymamı tencereme alıp tavada kavuruyorum. iki yüz gram kadar kıyma yeterli. Evet, şimdi kıymamız kavruldu. Kavrulan kıymamın üzerine yarım tane doğradığım, ufak doğradığım kuru soğanlarımı ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Evet, soğanlarım biraz kavrulunca üzerine yeşil biberlerimi ilave ediyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum. Evet, kıymamız, soğanımız ve biberimiz kavruldu. Bir tane domatesin rendesini ilave ediyorum. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber ilave ediyorum.
Evet, şimdi baharatlarını ilave edeceğim. Bir tane defne yaprağı ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Ve biraz tuzla tarçın ilave edeceğim. Ette tarçın nasıl olur diye düşünmeyin. Çok farklı bir lezzet veriyor. Evet, bütün baharatlarını attım. Yaklaşık bir on dakika kadar tavamızda, e, pişecek bu karışımımız. Tarçın ve defne yaprağıyla, e, birlikte kokusunu alsın diye yaklaşık bir on dakika kadar kısık ateşte kaynatacağım. Yaklaşık bir fincan kadar da su koydum. Böyle hafif bir sıvı kıvamda olacak sosum. Evet, sosumuz hazır. Gördüğünüz gibi kıymalı sosumuz da hazır. Defne yaprağını çıkaracağım şimdi. Evet, iki üç dakika haşlanan lazanya yapraklarımı hafif sıvı yağla yağladığım borcamımın içerisine bu şekilde yan yana yan yana, arada hiç boşluk kalmayacak şekilde döşeyeceğim. Hafif kırılmalar olabilir, bu sizi yanıltmasın. Evet, birinci katı açtık gördüğünüz gibi. Lazanyamıza bir kaşık, yaklaşık bir yemek kaşığı kadar beşamel sos koydum. Bu beşamel sos birbirine yapışmasını sağlıyor. İsterseniz her kat araya rendelenmiş kaşar peynir veya mozzarella da koyabilirsiniz. Şimdi bu harcımın üzerine kavrulan kıymamdan ilave edeceğim. Domatesli, bol baharatlı kıymamdan ilave ediyorum. Çok fazla fazla koymayacağım her kata. Çünkü her katta kıyma olacağı için, e, eğer kıyması çok fazla olursa tadını ağırlaştırıyor. Onun için böyle az az koyup sonra diğer kata geçeceğim. Evet, lazanyamızı beş kat olarak hazırladık. İlk katını size söylediğim şekilde açıp diğer katları da tamamladık. Şimdi üzerine rendelenmiş kaşar peynir veriyorum ve iki yüz derece fırında kaşar peynirler kızarana kadar, yani yaklaşık on on beş dakika kadar pişirip servis edeceğim.